Kim Min Jae maçlarını seyrettim ve gerçekten kendisi çok kaliteli bir futbolcu, kaliteli bir defans oyuncusu. Zaten böyle bir oyuncu olduğu için de Bayern Münih'e transfer oldu. Benden istenen şey açıkçası çok net. Ben her zaman en iyisini ortaya koymaya çalışan bir futbolcuyum. Dolayısıyla bu tip kıyas durumlarına kendimi çok fazla sokmak isteyen birisi değilim. Çünkü benim için en önemli olan şey takıma fayda sağlayabilmek ve takım için en iyisini ortaya koyabilmek. Ben buna daha çok odaklanıyorum ve bu doğrultuda çalışmalarımı sürdürüyorum. Fenerbahçe'ye fayda sağlayabilmek adına. Dolayısıyla en iyi performanslarımı ortaya koyabilmek adına gelecekte yine çalışmalarımı sürdürmeye devam edeceğim. Evet, Rodrigo Becao ile gerçekten iyi anlaştığımı söyleyebilirim. Aramızda iyi bir uyum var. Ama aynı şekilde Serdar Aziz'le de Samet'le de iyi bir uyum yakaladığımızı düşünüyorum. Hep beraber uyum içinde bana göre elimizden gelenin en iyisini ortaya koymaya çalışıyoruz. Bu da takım açısından gerçekten önemli. Tüm pozisyonlarda olduğu gibi bana göre komple bütünüyle en iyisini ortaya koymaya çalışıyoruz. Oynayan kim olursa olsun.